Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikte sizlerleyiz. Bugün brawlpass görevlerini tamamladım. Yani 30 tanesini tamamladım ve Gale kazandım. Bugün sizlerle Gale'ın videosunu çektim. Gale'ı inceleyeceğiz. Bakalım Gale'de neler yapmışız. Hemen videoya geçelim. Evet, size alış şeklinde göstereyim. Brawl Pass'tan Gale alacağız.
Ne korkut?
Evet, bir mega kutu açılışı yapacağım. Ama önce bir mega kutu açılışı yapacağız. Bir mega kutu açalım değil mi?
Hı.
Bakalım mega kutudan neler çıkacak. Evet, açıyoruz.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Primo, B, Gale, 2-3 tane şey çıkacak.
Benim ben biliyordum. Bakın şimdi yeni karakter çıkıyor.
Gale alıyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Evet, Gale'ın açılışını yaptık. Bu ne ya? Yap diye. Heh. Evet, karşınızda Gale. Gale'la biraz oynayalım. Tüm oyunları oynayalım Gale'la.
What does this button do?
Tamam mı?
Gale. Ben Gale'ı çok seviyordum.
I'm a comin', I'm a comin'.
Evet.
Babamı çıkıyor.
Tipi şekli biraz değişik. Güzelmiş Gale'ın.
Gale'ı çok seviyordum. Babama çıkıyor. Artık var.
Kime çıksın başka?
Bana çıksın.
Sana mı çıksın?
Hı.
Tamam. Muhammed Selim'le Gale'ı inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım Gale'da neler yapmış.
Baba bak sana bir şey diyeceğim.
No rest for the wicked.
Nasıl bir karaktermiş.
Baba bana hesabını ver.
Evet. Önce Gale'la tek hesaplaşma oynuyoruz.
Bak bana hesabını verecek.
Sana hesabımı veririm, sonra oynarsın. Ama komple vermem.
Niye? Tek Gale'ını ver.
Arkadaşlar Gale'ı alır almaz hemen oyuna girdik. Gale'da tek hesaplaşma modunda oynuyoruz.
Baba.
Efendim oğlum.
Tek Gale'ını versen olur mu?
Olmaz.
Niye? Daha yeni çıktı diye mi?
Oğlum bir dur da oynayalım ya. Bak kaptırdık, gördün mü?
Daha yeni çıktı diye mi?
8 biti alalım şuradan.
Daha yeni çıktı diye mi?
Gel artık.
Louise!
Hadi bakalım.
Daha yeni çıktı diye mi?
Evet oğlum.
O zaman pemini ver. Ne?
Alacağız oğlum, bir dakika dur.
Niye böyle diyorsan?
Evet, şu gümüş kutuları alalım. Evet arkadaşlar, hem Gale'ı incelemiş oluyoruz. Kar topu fırlatıyor güzel bir şekilde.
Bakın bombası çok güzel arkadaş.
Ayrıca süperinde de böyle buz atıyor.
What does this button do?
Hoppa. Vur vur vur. Güzel, geniş bir alana vurduğu için güzel. Uzağa atıyor ama güzel. Evet, hesaplaşmaya kaldık.
Babam birinci oldu.
Oo, kaçıyor benden. Kaçıyor benden ama kaçırın yok, gel buraya. Evet. Ve birinciyiz arkadaşlar. Birinci olduk. Tek hesaplaşma modunda kazandık.
Baba. Baba bir dakika.
Evet oğlum.
Kaybetmesi nasıl çok merak ediyorum.
Ona da bakarız sonra kaybetmesine, tamam mı? Evet. Şimdi Gale'la bir elmas kapmaca oynayalım. Yok. Önce Hot Zone oynayalım.
Yok.
Sıcak bölge. Evet, sıcak bölgeyi seçtik. Oynat.
Ya ne diyorsun ya? Dediğin olmuyor.
Evet.
Slow and steady wins the race.
Evet.
Arkadaşlar.
Gale'la sıcak bölge oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
Ben
Old Gale lived to tell the tale.
Oo, Rosa'ya bak.
Hep kazanıyorlar ya. Neden?
Üstümüze üstümüze geliyorlar. Aldım.
Gosh darn.
Babam hep Barney seni gittiği için ölüyor.
Ha? Yine mi öldü?
I'm a comin', I'm a comin'.
Annen seni hep gittiği için ölüyor.
Hadi bakalım.
Almış.
Arkadaşlar yeni karakter Gale hakkında neler düşünüyorsunuz?
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Bana yorumlarda yazın.
Aynen öyle.
O bizim kulüpten çıkan var mı? Oynayan var mı? Veya izleyenler arasında çıkan var mı?
But I can sure make it
Ben görevleri
Ha, niye biz böyle heykel?
snow.
tamamlayarak aldım.
Neden biz böyle heykel yapıyoruz?
Ne diyorsun?
Böyle biraz hareket ediyor.
Böyle biraz hareket mi edelim? Böyle kafamızı mı sallayalım? Oyun oynuyoruz çünkü, nasıl olsun?
Arkadaşlar. Biliyor musunuz?
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Şimdi çıktı.
Evet arkadaşlar, yeni çıktı, taze taze Gale çıktı. Brawl Pass görevlerinden 30.'ya kadar geldim ve Gale'ı kaptım. Hadi bakalım onu da.
İnşallah puanı
Barley'e bak, Barley gitti.
Oh, that's smart.
Bye.
Rosa da gitti. Evet arkadaşlar, ben beğendim. Gerçi daha birinci
Hold on to your hats.
Direkt kazandılar.
seviye ve daha bir tane kupası olduğu için şu an kolay maçlar oluyor. Ama bu bir inceleme videosu aynı zamanda. O yüzden şimdilik sadece
Bir C.
Mr.
inceliyoruz ve eğlencesini oynuyoruz.
P's gonna be so happy.
2 rütbe ve daha 18 kupadayız Gale ile birlikte.
No rest for the wicked.
Bir yıl böyle de bir yıl çıplak daha güzel değil mi?
Gale ile bütün maçları oynayacağım. Tüm haritaları deneyeceğim. Çıplak halini nereden gördün?
Ben gördüm.
Evet.
Videolardayım gel.
Geçelim Gale ile elmas kapmacaya.
Off I go.
Bir yıl üstünü çıkarınca böyle noktalara
Brawl Pass görevlerinin Brawl Pass yolunda hepsini fulllediğimiz zaman Gale'ın kıyafetiyle birlikte geliyor. Al bunu, al bunu.
al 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 al.
Vur lan. Heh.
Sen.
Sakin. Sakin dostum. Sakin ol dostum. Evet. Vur bakalım.
Baba duvardan da fırlatabiliyor biliyor musun?
Ha? Kim?
Bak sen fırlatınca şimdi duvardan geç.
Evet arkadaşlar, süperi duvarın arkasından geçiyor. Oo, oradalar.
Allah ana ölüyorduk az daha. Bakın duvardan hop gördün mü?
Old Gale's gonna make it snow.
Duvarın arkasına herkese vurdum.
<laughs> Çok güzel bir şey. Ben istiyorum ama çıkmıyor.
Well, blow me down.
Sen de mi istiyorsun?
Bana hesabını ver.
Tamam, sen de oynarsın.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Evet, elmas kapmacada Gale'i incelemeye devam ediyoruz. Biraz canı az arkadaşlar. Gerçi daha henüz birinci seviyede. Biraz seviye yükseltirsek bir şeyler olabilir. Bir bağlantı sorunu yaşadık.
Bak, bu videodan sonra birazcık deneyebilir miyim Gale'ı?
Tamam, birazcık deneyebilirsin Gale'ı.
İki tane.
İki tane.
Bir kaybetmişse bir
Bak, hem kendini uzağa fırlatıyor süperinde hem rakibi fırlatıyor uzağa.
baba bir kazanmışsın bir kaybetmişsin dedim.
Oynamaya alışırsanız zevkli ve eğlenceli bir karakter.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam oğlum.
Never too old to be a bit bold.
Gale,
Evet, eğlenceli bir karakter ama daha iyi karakterler var diyebilirim.
Gale, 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 Gale.
Canı biraz az geldi bana. Ama yine de güzel bir karakter.
Ve
Yani geliştirilip oynamaya alışırsak.
Gale's still got it.
kazandılar.
Evet ve kazandık. 14 elmasla kazandık. Zafer bizim.
Zafer bizim mi?
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Bir kere bizim.
Hı. Hadi bakalım.
Bu video bittikten sonra canlı yayını kapatıyoruz ya da kapatmıyoruz.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Canlı yayın değil bu, video çekiyoruz sadece.
Ya.
<laughs>
Video tamam yapmıyorum.
Sen de mi canlı yayın istiyorsun? Ya.
Herkes istiyor muymuş?
Evet, herkes istiyor. Evet, Gale'le
No rest for the wicked. <laughs>
Bu.
ne oynuyoruz?
Oh, Gale, you silly sausage.
Savaş topu.
Futbol topu.
Futbol topu mu? Hop, oraya saklanmış.
Old Gale's still got it.
Evet, arkadaş hemen golü attı ve 1-0 kazandık.
Gosh darn. No rest for the wicked.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta futbol topuna futbol
Old Gale's gonna make it snow.
Oo.
diyorum.
Jeez Louise.
Evet, ikinciyi mi atıyoruz? İkinciyi mi atıyoruz? Şunu alalım. Sen ikinciyi at. Hadi dostum, at onu.
Never too old to be a bit
Atamadı.
Roblox'ta da Robux diyorum arkadaşlar.
Evet. İkinciyi vuruyoruz, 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 vuruyoruz.
Siz deyin.
Ve gol! İşte bu.
Old Gale lived to tell the tale.
Hadi bakalım.
Slow and steady wins the race.
Bir de soygun oynayalım. Gale'le bakalım soygunda neler yapabileceğiz. Beğendin mi Ahmet sen Gale'ı?
Slow and steady wins the race.
Beğenmedin mi?
Tek alın.
Ha, tek almak istiyorsun. Tamam. Oynarsın biraz. Evet. Lan 27 canla.
Hold on to
Hadi hadi şunu da alalım. Evet arkadaşlar, Gale'la mücadelelerimiz devam ediyor.
Kurşun çok az. Kurşun çok az ama canı çok.
You showed 'em, Gale.
Canı çok değil aslında.
You showed 'em all.
Ama güzel geniş bir alana atıyor. Onu beğendim.
Canı çok ama kurşun az.
Bir de bakalım kasaya ne kadar vuruyor. 720, 1080, yakından 1080 vuruyor. Rosa'ya bak, 3500'e geliyor. Rosa'yı alalım şuradan.
Bunu inşallah kazanmam.
Bizim takım arkadaşları biraz tırt ama kazanacağı benziyoruz.
Slow and steady wins the race.
Umarım kazanırız.
<laughs>
Evet, %62.
Sonra
Oo, hepsi oraya toplanmış.
Gale, you silly sausage.
Gidelim bunlar. Alalım şunları.
Wowza!
tamam da gidiyor.
Hadi hadi. Hadi. Öyle artık. Neyse gidelim şu kasayı patlatalım artık. 1080 1080 vuruyor.
What does this button do?
Kar toplarına bak, güzel. Değil mi bu?
Jeez Louise! Down I go. Slow and steady wins the race. Sweet and dandy like cotton candy.
Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Evet. Soygunu da kazandık. Zafer bizim.
Her şeyi kazanıyorsun baba ya.
Evet, bir de çift hesaplaşma deneyeceğiz. Bakalım onu alabileceğiz.
Slow and steady wins the race.
Tabii ki orada görev vardır benim.
Ne oldu?
İnşallah görev yok.
Evet. Hadi bakalım. Bir de çift hesaplaşma oynayalım. Başladı.
Görevin bitecek diye aldın ya.
Slow and steady wins the race.
Tamam oğlum, görevleri yaparız sonra.
Şey.
Hayda, bizim adam AFK.
Yok.
Bak oynamıyor.
Sonradan AFK onu sıkınca oynardı. Sonra ben de sıkınca oynuyor.
Evet. Hadi vur vur vur. Aha geldi bak. Bakalım çift hesaplaşmada da kazanırsak tüm oyunlarda kazanmış oluyoruz.
Düşüyordum arkadaşlar az kalsın.
Gale'le deneme maçımızda, deneme maçlarında.
Az kalsın arkadaşlar düşüyordum.
Evet. Al şunu.
Baba onu bombayı kullan.
Bunu da aldık.
Bak onu kullan. Kullanmıyorsan onu kullan.
Hold on to your hats.
Sen
O niye öyle oluyor ya?
oluyor bazen böyle. Hoppa.
<laughs>
Uuu, şuna bak. Ne kadar çok düşürdüm.
Baba arkadaşını bekliyor.
Hepsini aldım. 10 12 bana ne arkadaşımdan düzgün oynasaydın.
Ya.
Hop, bunu da aldık. Daha da kazandık artık herhalde. Gel Poco buraya, gel Poco, gel Poco, gel Poco, gel Poco, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Kaybettim. Kaybettim.
Hoppa, o gitti. Hoppa, 96 can. İşte bu. Bu da gitti arkadaşlar. Gale ile tüm maçları kazanmış bulunuyoruz. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizler için video çekmeye devam edeceğim. Canlı yayınlarımız bazen aksasa da devam ediyor. Lütfen sizden güzel bir beğeni bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar.